Pasta.
Şimdi bunun ismi ne Ali?
O Doni.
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 Dur dur ben alayım sana babacığım.
Doni.
Doni. Doni'nin ayakları çıktı Ali bak.
Doni. O senin, o benim.
Tamam. Ben hangisini oynayacağım? Bununla mı oynayacağım?
Hı.
Bunun kanatları kopmuş Ali.
Uzumuyor zaten yüzüyor.
Ne oluyor?
Yüzüyor.
Ha.
Kumasıdı.
Kolu açıldı mı? Nasıl açtın peki?
Sası. Bak sana ko.
Kolu açayım mı? Açayım.
Hı.
Kolu nasıl açacağız Ali? Şöyle. Ah. Nasıl açılacak kolu? Aha bak. Gördün mü? Bunu da açalım.
Ben açtım.
Ben açamadım Ali.
Ben açtım.
Ha, açtım ben de şimdi Ali. Heh. Açtım bak. Oo, kolları çok büyükmüş Ali. Sen neyle oynuyorsun Ali?
Hı. Sonra. Sonra baba.
Onun ismini ben bilmiyorum ki.
Hı, o tut.
Tot.
Ha.
He, bakayım Tot'a. Tot nasıl bir şeymiş? Bu Tot mu şimdi? Bunun ismi Tot mu Ali?
Tut.
Tot. Tamam.
Tut tut.
Tamam. Bunu çekelim o zaman buraya. Yukarı.
Ay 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 tut koyuyorsun tut.
Evet. Efendim Ali.
Bak sen bak.
Jet mi geldi?
Bak baba bak.
Evet.
Hep sen bak hep.
Oo evet. 3 tane jet var Ali. Sen o jetlerle oynamayı seviyor musun?
Hı.
Ne kadar seviyorsun?
3 sene.
Evet bak bir tane sarı şapkalı jetimiz var. Bir tane büyük jetimiz var.
Hı, o benim.
Oo, efendim.
Hey hey. Ko. Ne badon?
Evet.
Bu.